Myndos Kapısı'nın milattan önce üç yüz altmışlarda yapıldığı sanılmaktadır. Halikarnassos'un batısında kentin giriş kapılarından biridir. Karya satrabı Mausolus tarafından şehrin suları üzerine adeta bir kalkan olarak inşa edilmiştir. Halikarnassos'un iki anıtsal kapısından birisi olan Myndos Kapısı, iki anıtsal kule ile onların ardında şehre girilen kapının yer aldığı bir iç avludan oluşur. Bu kapının kuzeyinde yer alan surlar ile kulelerin onarımının birinci aşaması bin dokuz yüz doksan yılında tamamlanmıştır. Büyük İskender'in milattan önce üç yüz otuz dört yılında Halikarnassos'a yaptığı saldırıyı boşa çıkaran savunma amaçlı hendekler milattan önce dördüncü yüzyılda oluşturulmuştur. Tarihi kalıntının bulunduğu alanda yine milattan önce dördüncü yüzyıla ait olduğu düşünülen Helenistik ve Roma dönemine ait tonozlu mezarlar bulunmaktadır. Dünyaca ünlü Bodrum Yarımadası milattan önceki çağlardan itibaren insanoğlunu kendine hayran bırakan